Dünya Sağlık Örgütü Oxford Üniversitesi ile AstraZeneca firmasının geliştirdiği aşıya destek verdi. Bu aşının koronavirüsü mutasyonlarına karşı daha az etkili olsa bile kullanılması tavsiyesinde bulundu.
Koronavirüs salgınında son endişe virüsün mutasyona uğraması. Akıllardaki soru ise aşıların buna etki edip etmediği. Dünya Sağlık Örgütü yeni varyantlara karşı daha az etkili olsa da Oxford Üniversitesi ile AstraZeneca'nın geliştirdiği aşının kullanılmasını önerdi. Aşının 65 yaş üzeri kişilerde de kullanılabileceğini açıkladı. Ayrıca İngiltere'de olduğu gibi iki aşı dozu arasındaki sürenin uzatılmasının aşıyı daha etkili hale getirdiği savunuldu.
We have made the
Koruma kapasitesinde düşüş olma ihtimali olsa da tavsiyemizi yaptık. Özellikle mutasyon varyantlarının görüldüğü ülkelerde kullanılmasının tavsiye edilmemesi için hiçbir neden yok.
Dünya Sağlık Örgütü'nün aşı danışma kuruluna göre AstraZeneca aşısının genel etkinlik oranı %63. Ancak Güney Afrika'daki denemeler hafif ve orta şiddetli koronavirüs hastalığına karşı aşının minimum koruma sağladığını gösterdi. Oxford Üniversitesi araştırmacıları ülkede yapılan diğer denemelerde elde edilen sonuçlarda aşının ağır vakaları engellediğine dair umut verici bulgular elde edildiğini söylüyor.